Herkese merhaba arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber Blox Fruit'te e, fruit açacağım. Yani ve, ve trade yap yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem yani bir de level kasalım. Ya Allah'ım şey e, videodan önce ben açtım, bir leopar çıktı. İnşallah bundan da güzel bir şey çıkar. İnşallah kötü fruit çıkmış. Ya işte yani söyledikten sonra da olmuyor ki. Şey biz inşallah kötü fruit çıkar dedik. Ondan sonra kötü fruit yerine iyi çıktı. O ne lan adam? Ha, what the f- Nereye gitti lan? Envanterimi göstereyim. Şey e, bende leopar vardı önceden. E, çıkan leoparı arkadaşıma verdim. Hiç e, olmayacak bir şey sunacağım. Eğer roketle reset atmam istiyorsanız e, beş like yok bir like atın. Yani eğer şey e, ne olsun? E, Falcon'la reset atmamı istiyorsanız beş like atın. Bariyerle yok. Ghost ile e, şey reset atmamı istiyorsanız on like atın. Phoenix ile reset atmamı istiyorsanız elli like atın. Gravity ile reset atmamı istiyorsanız ee, kaç olsun? iki yüz elli like. Leopard ile ise dokuz yüz doksan dokuz milyon. Hadi bakalım. Leopard asla olmayacak biliyorum. Şimdi yalnız bunu şey unutmayın gençler, ona göre ha. Şimdi gençler ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? bir milyon param vardı. sekiz yüz kırk altı bine düştü. Ne yapsam ki ya? Boss falan kessem. Ne? Yani sarmaz. E videoyu burada kapatsam. Yani ayıp olur. Bu arada buradan e, V iki olan iki tane özelliği var. Biri bu dev olma, diğeri de o F özelliğiydi.
Bende permoket var da şey dükkanda burada da var. Sakın tak tuşuna basmayayım da aman Allah korusun. E bu normalde soru işareti oluyordu. Niye dört yüz gözüküyor? Neyse. İyi madem video böyle olsun yani. Bir şey amaçlı oldu birazcık da şu fruitle reset atma. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bay bay.